İyi pazarlar, iyi akşamlar sevgili futbol severler. yüzde yüz Futbol'da Rıdvan Dilmen'le birlikte karşınızdayız. Az önce ilk yarısı sona eren haftanın maçında Galatasaray Başakşehir karşısında bir sıfır önde tamamladı ilk kırk beş dakikayı. on dördüncü dakikada Falcao'nun penaltı golüyle ilk yarıyı önde tamamlıyor sarı kırmızı takım. Eğer bir değişiklik olmadıysa Karagümrük'te, Gaziantep'te yine Jukanovic'in, savunma oyuncusu Jukanovic ilk haftada bir gol atmıştı. Onun golüyle bir sıfır önde. Hemen hocamıza dönelim. İlk yarının değerlendirmesini isteyelim ama değerlendirmeden önce eminim yine <laughs> hakem tartışmaları ön planda olacak ve bu e, penaltı pozisyonunda farklı farklı görüşler ortaya atılacak. Sizin görüşünüzü alalım hocam önce.
Murat'cığım önce hafızana ve senin gibi partnerim olduğu için mutluyum. Güntekin'den de çok mutluydum, senden de. Mesela Karagümrüklü oyuncunun ilk hafta attığı stoperi söylemen e, gerçek.
Mersi. Evet, evet. Ve çok klas attı bu golü de hocam. Yani forvet gibi attı. Bu biraz.
Karagümrük'ün ilk attığı gol müydü o? Hani
Öbür, öbür maçta da ilk kafayla tamamlamıştı.
yalnız o pozisyon yanlış yazıldı biliyor musun? Aslında Ramazan geçmişti top.
Geçti top değil mi sen? Ben de katılıyorum.
Şimdi hatırladım.
Rüzgar çünkü inanılmazdı.
Evet, bayağı içerideydi.
İçeri düştü top.
Evet, yani o yüzden o, o maçın en iyi oyuncusu Ramazan'a yazılmalıydı.
Ama Jukanovic'e yazdı. Olsun, Jukanovic iyi oynuyor.
O, ama senin istatistiğin ve takibin önemli burada tabii ki.
Teşekkür ederim. Bugün güzel goller var zaten. Ee, gündüz seansında.
Haftanın maçı evet, Başakşehir Galatasaray maçı.
Evet.
Geçen sene de fena maç olmamıştı. Berabere bitti. Galatasaray e, şey yakalanmıştı, yani konsantrasyon düşük yakalanmıştı ama iyi top oynamıştı orada. Bugün de iyi oynuyor.
Hı hı.
Pozisyonla ilgili yorumu tamam rica edeyim ben, benden rica etme.
Lütfen oradan
Kerem senden rica edeyim ben.
<laughs> geçen haftaya mı gidiyoruz? Hemen hemen gidelim.
Fenerbahçe maçına geçiyoruz. Oyun kuralları penaltı diyor. Ama oyuncu kuralı olarak diyeyim ki ben böyle penaltı vermem. Bu Rizespor Fenerbahçe maçı. Yani ben zaman zaman, şimdi Türkiye'de bir yanlış bir algı var. Tarafsızlık, taraf olmak, objektif olmak arasında. Bir kere tarafsız falan bir şey olmaz hayatta insan. Ben taraflıyım, Fenerbahçeliyim ben. Ama bak ne demişim ben geçen hafta? Kaldı ki orada da ortayla oyuncunun ele gelmesi arasında bir mesafe var. Burada o kadar da mesafe yok.
Evet.
Dolayısıyla Fenerbahçe maçındaki yorum neyse, kuralda da bu diyorsa o zaman penaltı. Ben takımına televizyondaki logoma göre falan konuşmam. Bak televizyondaki logoya falan diye konuşmam. Ben N T V'de yayın yaparken ne görüyorsam onu söylemeye çalışırım.
Ee, ve bu Türkiye Cumhuriyeti tarihinde olmayacak kadar bu yıl hakemler konuşulacaktır. Onu söyleyeyim sana. Nedenini de hazırlıklı gelip yarın anlatacağım sebebini. Görüyorsun iki haftadır. Daha ikinci hafta bitmeden ooo neler yaptılar. Verilen verilmeyen şuydu buydu. Herkes hakem konuşmaya başladı. Geçen sene ağzını açmayanlar şimdi patır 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 konuşuyorlar. Ee, bununla ilgili de belgeli bazı şeyler konuşacağım. Herkes hazırlıklı olsun. Çünkü ben uyardım ya geçen hafta. Uyarımdan anlamadılar. Ben bir anlatayım ben yarın akşam. İyi hazırlansınlar. Doymuyorlar çünkü yemekten. E sonuçta biz de bir insanız canım sonuçta. Sonuç, e, yıllarca futbol tabii.
Herkesin bir limiti var.
Şimdi ben oyuna bakacağım. O yüzden de bir kere dünya futbolunun ve özellikle Türk futbolunun el kriterlerini net bir şekilde halletmesi lazım. Şimdi tişörte değerse, üstüne değerse, pazuya değerse penaltı değil filan bilmem ne. Şimdi doğal konumda mı değil mi?
Doğal konumda mı değil mi?
Bu, bu pozisyon doğal konumda. Ama doğal konumda değil diyorlar. Ne yapalım? Kural da öyle diyorsa doğal konum dışındayım. Ne dedim ben? Geçen hafta zıpladım burada.
Robot gibi olmaları.
Zıpladım.
Evet.
Onun için benim yorumum Rize Fenerbahçe maçındaki yorumumla aynıdır kardeşim. En kolay yorum burada. Ben o gün ne dediysem sarı lacivert de olsa siyah beyazda bordo mavide Galatasaray maçı da aynı şekilde olacak. Bir pozisyonu bir hafta önce farklı yorumlayıp bir pozisyonu takımına göre başka yorumlamayacağım. Fenerbahçe As Başkanı Semih Özsoy bana haksız yere
Fenerbahçe Galatasaray mı?
canlı yayında salladı, sallamaya da devam etsin. Ben duydu, gördüğümü söylemeye çalışıyorum. Bir yanıldığımız bir konu var yalnız. Bu cümlelerim de aslında çok geçerli değil. Karar vermem lazım benim de. Kural, kurala göre penaltı bana göre değil ya. Bunu kullanmamak lazım diye düşünüyorum dünden beri.
Hı.
Hakikaten de bakacağım penaltı deyip geçeceğim ya değil diyeceğim. Ne diyeyim yani. Ama insanları da ben aydınlatmak için yani futbol görüşümü de bilgilendirmek için yapacağım.
Ki biz yani çok bir parantez açayım mı hocam?
Hı hı.
Şunu da göz ardı etmesin sevgili seyircilerimiz. Biz oyunun kaderine ve çok net tartışılan pozisyonlara hocamız sadece burada duruyor.
Yok beni falan koruma ne olur. Ha.
Biz ne ileri geri yapıyoruz, ne görüntü getiriyoruz, hiçbir şey getirmiyoruz.
Hakem penaltı ile bak penaltı ile ilgili değil. Sevgili kardeşim penaltı ile ilgili değil. Şimdi Galatasaray'ın bir sıfırlık üstünlüğüne ben saygısızlık yapamam. Ama bu arkadaşı FIFA falan yapacaklarsa sakın FIFA falan yapmasınlar. Penaltıdan dolayı değil. Marcao'ya iki tane sarı kart vermediği için. Bir hafta önce yine bir maçta iyi maç yönetirken böyle tokat diyen bir hakeme kart vermediği için bunlara sıkıntılıyım. Şimdi sen Marcao'nun kart kim gitti kim yedi kartı?
Mahmut.
Mahmut. Bir yıl boyunca yapılan Göksel Gümüşdağ algısının bedelini ödüyorlar. Bak çok net söylüyorum. Göksel Gümüşdağ adına yapılan opera, bunlar da etkileniyor bu arkadaşlar da.
Geçen sezon.
Şimdi ben Serdar Tatlı'yım. Serdar Tatlı olsam gel bakayım penaltıyı niye verdin diye sormuyorum. Bu Marcao'ya sen niye sarı kart göstermedin? Adamı beş metreden çıkıyor vuruyor. Dirsek veya itiyor. Kural öyle diyor. E ona kural buna değil. Şimdi dün Atiba'nın pozisyonu bana göre penaltı değil. Eğer kurala göre penaltıysa bu da penaltı. Değilse bu da değil. Anladın mı? O yüzden el konumlarını pek tartışmak istemiyorum. Ee, maça gelince de biz maçımızı yorumlamaya çalışalım. İki takım da iyi takımlar. Türkiye Ligi'nin şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Kalburüstü.
Daha transfer yapacaklar üçer oyuncu. Lütfen şöyle kapatalım programı. Galatasaray ve Başakşehir takımlarının yedek kulübelerini okuyalım.
Tamam.
Rica edeceğim Muratçığım.
Ee, Başakşehir kaleci Volkan Babacan.
Tamam.
Ee, Carlos Ponck stoper.
Evet.
Ee, Bolingoli sol bek.
Evet.
Ee, Mehmet Topal.
Evet.
Kerim Frei döndü kiralıktan.
Evet. Evet.
Ee, Gulbrandsen, Crivelli.
Evet. Tamam geç Galatasaray'a. O kadarsa bunları eklersem şampiyonluğu oynarlar.
Diğerlerini gençleri saymıyor. Tamam. <laughs> O e, yedek kaleci Okan Kocuk, e, Şener, Lines, Babel, Etebo son transfer, Donk, Ömer Bayram, Yoyo daha Jimmy Durmaz, Diagne.
Galatasaray'a gelelim. Evet oynuyordu. Evet. Babel. Evet. Etebo. Donk. Evet tamam geç geç. Tamam bunların hepsi geç. Oynayan oyuncu. Diagne. Şimdi onun için kadrolar güzel ya. Geniş kadro önemli. Benim yorumum kulübelere bakarım. Hakemlerin elle ilgili ben genel anlamda bu kuralın sabitleşmesi gerektiğini ama sabitleşme ihtimalini de zor görüyorum. Ama benim için şuraya çıktıktan itibaren Fenerbahçeli'me her zaman gurur duymama rağmen ben ne görüyorsam onu söylemeye çalışıyorum. Söylüyorum, söylüyorum da çalışıyorum diyeyim hadi nazik davranayım. Kimin ne algılar yaptığını da biliyorum. Türk futbolunu Türkiye'deki kutuplaşmaya yardımcı olan insanlar var. Onları da tek tek anlatacağım.
Yarın akşam.
Yarın akşam iyi hazırlansınlar. Çünkü benim hakkımda da bir Allah korusun ahlaksızlığım, edepsizliğim, hukuksuzluğum falan varsa onu da anlatabilirler tabii bizim. Çünkü canları sıkıldıkça hakaret ediyorlar. Ben bin dokuz yüz altmış ikide Nazilli'de doğdum. Gurur duyarım. Mehmet Lütfi Dilmenoğlu, Mehmet Makbule Dilmenoğlu rahmetli oldu ikisi de. Rıdvan Dilmen'le Erman Hoca şeytan diyor bana. Sen bunu diyemezsin bana. Böyle bir hakkı sana vermiyorum ben. Kimse vermez de ben de vermem. Benim yaşım elli sekiz. Ha, beni kastetmiyorsan kastetmiyorum dersin. Senin de biz otuz beş yıla varan bir dostluğumuz var. Abi kardeşi hiçbir zaman saygısızlık yapmadım. Hiçbir türlü saygısızlık görmedim senden. Görmedim de. Mesai arkadaşımdın. Mesai abimdin. Artık öyle şeytanlar, meytanlar bir dakika hop derler adama. Hop derler. Benim adım Rıdvan, soyadım Dilmen. Şeytan diye benden bahsedemezsin. Bu kadar. Ha benimle ilgili bahsetmiyorsan da dersin ki ben Rıdvan yanlış anlamış, kusura bakma dersin. Onu da kabul ediyorum. Eyvallah. Benim. Ama yandan dolaşmayın, direkt söyleyin. Rıdvan Dilmen deyin. Ve deyin ki Rıdvan Dilmen M H K Başkanı getirdi diyorsunuz ya televizyonda, Erman Hoca da dahil. Bunu ispat edin.
Rıdvan Dilmen M H K Başkanı'nı şöyle getirdi. Şansal Büyük eski meslek partneri sormuş Nihat Bey'e. Nihat Bey de cevabını vermiş. Sen de zahmet et, et, et bir sor bakalım. Böyle şeytanlar, meytanlar, Allah'ın sevmediği şeylerle uğraşmadan diyeceksiniz ki insanları, toplumu bana karşı germeyin. Ayıp oluyor. Korkum yok ama üzülmek, sıkılmak istemiyorum. Çünkü benim size bir saygısızlığım yok. Yok. Yıllardır yok. Onun da olmadı bana Erman Hoca'nın da. Eğer iddiam buysa çıkacaksınız, hep böyle dolaşıyorsunuz ya, diyeceksiniz kardeşim bak Rıdvan sen şurada Serdar Tatlı'yı getirmişsin diyeceksin. Demiyorsan yalancısınız. Eğer siz iddianızı doğrulayamıyorsanız siz yalancısınız. Bu İbrahim Seten için de geçerli. Türkiye düşmanları için Erman Hoca'yı ayırıyorum. Vatansever bir kardeşimizdir. Onun hiçbir şey söylemem. Dürüstlüğüne de inanırım. Namuslu adamdır. Her türlü onun ayrı konu. Benim konumda da özür bekliyorum kendisinden. Ee, öbür arkadaşlar için de ne kadar vatansever olduklarını, ne kadar Türk futbolunu dizayn ettiklerini yarın akşam hazırlansınlar. Türkiye Cumhuriyeti hazırlansın. İzleyecekler. Bak izleyecekler kimin vatansever olduğunu, kimin e, nasıl söyleyeyim sana terör örgütü liderlerinin sevgilisi olduğunu anlatacağım yarın akşam.
Peki o zaman bu maçın sonunda tekrar birlikte olmak dileğiyle diyelim.